Güzel bir dizi yahu.
Resim var.
Yapma! Yapma! Olamaz. Aa, orama vurma. Kafam. Halime bak ya. Ayağıma ağzı.
<laughs> Bu videoyu ele geçireceğim. Ama siz 100 like atarsanız bu animasyonu ele geçirmem.
Arkadaşlar size şunu söylemeliyim. Bu animasyon değil yani. Bu sadece son 3. sezonun son bölümü olduğu için dedim ki birazcık yani az olsun. Çünkü çok yapamam. Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere.